İYİ Parti FETÖ iddialarıyla çalkalanmaya devam ediyor. Partinin HDP ile ilişkisi de aslında çok üzerine durulan ve tartışılan bir konu. Sayın Yiğitel, partideki son gelişmeler neler, neler yaşanıyor İYİ Parti'de?
Şöyle, şimdi aslında Ümit Özdağ'ın açıklamaları sadece FETÖ ilişkisine dikkat çekmedi. Orada iki tane fay hattını tetikledi Ümit Özdağ. Biri FETÖ, diğeri de HDP ile ilişkiyi de aslında söyledi. Kars örneğini vererek ben 3 kere genel başkana gittim. Eğer biz adayımızı çekmezsek HDP kazanır Kars'ta ve Kars'ta kazanmalarının da ayrı bir anlamı var. Hatta örnek veriyor, daha önce Kars ve Iğdır'ı kazandığında işte Pervin Buldan tırnak içinde Kürdistan'ın sınırları Kars Iğdır'a kadar dayandı. Böylesine berbat ve kötü bir söylem var. Dolayısıyla bunun anlamı çok farklı. Dedim ki Meral Akşener'e ne olur Kars adayımızı çekelim. Biz çektiğimiz anda da MHP adayı kazanır. Fakat bu 3 kere ayağına gitmeme rağmen bunu yapmadı ve bundan da rahatsız olmadığını gördüm diyor. Yani HDP'nin kazanmasından dolayı rahatsız olmadığını gördüm diyor. Şimdi bir kere Ümit Özdağ'ın bu açıklaması başlı başına bir soruna işaret ediyor. Yani İYİ Parti HDP meselesine dair bir soruna işaret ediyor. Onun dışında daha önce de Meral Akşener'in HDP Kürtlerin yasal partisidir demesi, Demirtaş'ın kahvaltı teklifine evet demesi, kapıyı açarım demesi. Onun dışında Sırrı Süreyya Önder'in verdiği bir röportajda İYİ Parti bize şimdi ayar veriyor ama seçim döneminde bize aracı gönderdiler, nasıl çalışalım birlikte diye. Sonra yerel seçimde aynı adayları desteklediler HDP ile birlikte. Yani İstanbul, Ankara, İzmir, Adana ve Mersin'de HDP aday göstermedi. Hele hele İstanbul'da tarihinde ilk kez yerel seçimde adayı göstermedi. HDP'nin İstanbul'da öyle ya da böyle bir gücü var ve her seçim döneminde mutlaka aday gösterir ama göstermedi. İmamoğlu'nu destekleyeceğini açıkladı. İYİ Parti de İmamoğlu'nu destekleyeceğini açıkladı. Ankara, İzmir, Adana ve Mersin'de de aynısı oldu. Yani HDP ile birlikte İYİ Parti aynı kişiye oy verdi ve desteklediler aynı ismi. Bütün bunlar rahatsız etmedi. Diğer taraftan bugüne kadar istifa eden milletvekilleri ve partilere baktığımızda da bu HDP ilişki meselesine dikkat çekiyor. İYİ Parti'nin HDP ile bir şekilde ilişkide olduğunu söylüyor ve bütün bunları üste koyduğumuzda bir HDP İYİ Parti ilişkisi karşımıza çıkıyor. Yani Millet İttifakı'nın içinde işte CHP, İYİ Parti ama ittifakın dışında fakat ittifakın görünmeyen aktörü olarak ama bir şekilde ittifakın içinde yer alan, ittifakla birlikte hareket eden bir HDP var.
Dolayısıyla İYİ Parti CHP ile yan yana durduğu sürece, CHP de HDP ile ilişki sürdürdüğü müddetçe İYİ Parti bundan kurtulamaz. Yani bütün hepsinin toplandığı yer işte AK Parti karşıtı, Erdoğan karşıtı bir blokta hepsi yan yana duruyor. O yüzden HDP ile İYİ Parti ilişkisi var. Bu taraflar arasında zaten zaman zaman deklare ediliyor. Son bir örnek, Fatma Kurtulan Meclis Genel Kurulu'nda dönüp İYİ Partilere dedi ki eğer bugün burada oturuyorsanız bu HDP'nin desteğiyledir. HDP'nin oylarıyla burada oturuyorsunuz. Hatta kapıya yakın duruyorsunuz, bir adım sonrası dışarısı dedi. Ve Fatma Kurtulan bunu genel kurulda İYİ Partilere dönük söyledi. O yüzden de toplamına baktığımızda bir HDP İYİ Parti ilişkisine dair bir tartışma var. Bu tartışma taraflar arasında özellikle hem HDP hem İYİ Parti tarafından gelen açıklamalara baktığımızda zaman zaman ifade ediliyor. Ve bu artık izaha muhtaç bir durum. Yani bir yandan işte HDP'nin PKK ile iltisaklı olduğunu söyleyeceksiniz, legal uzantısı olduğunu söyleyeceksiniz. Ama diğer tarafta da onunla ittifak yapmakta bir beis görmeyeceksiniz. Kocaman bir soru işareti ve sorun.
Evet, şimdi İYİ Parti aslında kendisini sağ seçmene konumlandırmış bir parti. İşte MHP'den doğan bir sorum şu aslında. İYİ Parti nereye gidiyor ve seçmenleri bu durumdaki bu tartışmalara nasıl bakacak? Özellikle mesela FETÖ iddiaları da gerçekten çok belki kırılma yarattı seçmende.
Valla yani İYİ Parti bu haliyle çok yoluna devam edemez. Çünkü İYİ Parti işte MHP'den ayrılanların kurduğu bir parti ve kendilerini milliyetçilik düzleminde ifade ediyorlar. Onun dışında hala parti içinde birçok isim kendi ülkücü olarak tanımlıyor. Şimdi böyle bir tanımla yola çıkan bir parti ama işte PKK'nın legal uzantısı bir HDP ile ilişki. Bu İYİ Parti tabanında artık fark edilen ve bir şekilde bunun hesabı soruluyor. Yani fark edilen bir durum ve hesabı soruluyor. O yüzden de HDP İYİ Parti ilişkisi böyle devam ettiği sürece İYİ Parti'nin yola devam etmesi çok zor. Ya işte parçalanacak, ya küçülecek ya da kapanacak. Çünkü bu haliyle bir yandan FETÖ, bir yandan HDP ama bir yandan da siz kendinize milliyetçi, ülkücü parti diyeceksiniz. Bunlar bir arada barınamayan durumlar ve birbiriyle çelişkili durumlar. O yüzden de bu mesele artık taban tarafından da tartışılıyor ve taban da bir şekilde bunun hesabını soruyor. Nedir bu ilişki biçimi diye. Dikkat ederseniz İYİ Parti'nin istifa eden isimler de hep gerekçe olarak bunu söylüyor. Yani seçim bölgeme gittiğimde seçmenimin HDP ile ilişki meselesine dair soruları izahta güçlük çekiyorum diyorlar. Ve evet, bunun her geçen gün izahı daha zor olacak. Yani hele hele İçeride partinin kurucusu önemli bir isim Ümit Özdağ'ın bunu söylemesi artık bu izahı daha da zorlaştıracak. Ve bu İYİ Parti açısından siyasetine devam etme konusunda çok ciddi bir sorun yaratacak.
Evet. Sayın Tiel, biraz önce, yani daha önceki röportajımızda şey demiştiniz, İYİ Parti'de kopuşlar yaşanabilir, 14 milletvekili sayısını da vermiştiniz. Peki son durum ne, kopuşlar yaşanır mı? Böyle sürpriz bir isim ayrılır mı İYİ Parti'den?
Yo, oraya doğru gidiyor. Yani sorun çözülemediği için birçok isim partiyle ilişkiyi kesme noktasına getirmiş durumda. Bir yandan da işte bazıları mesela Ümit Özdağ İYİ Parti yönetimin hamle yapmasını bekliyor. Yani acaba beni ihraç edecekler mi diye. Etmezlerse bu kişiler kendine bir yol yöntem seçecek. O yüzden de 8-10 milletvekilinin düşünme aşamasında olduğu ve her an İYİ Parti'den kopacağına dair çok net bir bilgi var.
Tamam, peki bu kopuşlar MHP'ye doğru mu kayar sizce? Yoksa bağımsız?
Valla şöyle, eğer Sayın Bahçeli kapıyı aralarsa, tamam hani eve dönüş yasası çıkardım, <laughs> eve dönebilirsiniz derse evet, yani büyük ihtimalle MHP'ye giderler ama Sayın Bahçeli kapıyı aralamazsa ya da bu isimlerden sadece birkaçını seçip diğerlerine kapatırsa o zaman başka partilere de gidebilirler. Yani işte bu Deva Partisi olabilir, CHP olabilir. Ama Sayın Bahçeli kapıyı aralarsa tamam her şeyi unutmaya hazırım, evinize dönün derse gidecekleri yer MHP olur.